Ülkemizin enerjisine enerji katacağına inandığım bu santraller aynı zamanda kalkınmamızın, bizim büyümemizin de sembolleridir. Bunlar bizler için medeni olmanın adeta sıçrama tahtalarıdır. Salgın döneminde sağlık hizmetleri yanında hemen her alandaki yatırımlarını devam ettiren Türkiye, böylece iki bin yirmi üç hedeflerine ulaşmaktaki kararlılığını ortaya koymuştur. Enerjisi olmayan bir ülkenin medeni olmaktan bahsetmesi mümkün değildir. Kalkınmadan bahsetmesi mümkün değildir. Sanayileşmeden bahsetmesi mümkün değildir. Tüm dünyanın kendi içine kapandığı bir dönemde yatırımı, üretimi, istihdamı destekleyerek sergilediğimiz olumlu yöndeki ayrışma ile salgına teslim olmadığımızı gösterdik. Özel sektörümüz de sadece organize sanayi bölgelerinde son altı ayda on milyar liralık yatırımla beş yüz seksen üç yeni fabrikayı tamamlayarak üretime geçirdi. Verilen yeni teşvik belgeleriyle yüz yirmi dokuz bin istihdamı öngören yatırımların önü açıldı. Diğer verilerin yanı sıra sanayide kullanılan elektrik tüketiminin yükselmeye başlaması üretim çarklarının hızlandığına işaret ediyor. İhracatçılarımızın dünyanın dört bir yanıyla yoğun bir görüşme yaptığını görüyoruz. Tabii hedeflediğimiz seviyeye ulaşabilmemiz için ülkemizle birlikte dünyanın geri kalanında da normalleşme sürecinin belli bir seviyeye gelmesi gerekiyor. Avrupa Birliği'nin şeffaflık sorunu olan ülkeleri Türkiye'nin önüne koyarak uyguladığı çifte standardın gerisindeki niyet açıkça ortadadır. Türkiye olarak bugüne kadar mücadelesiz hiçbir kazanım elde etmedik. Anlaşılan o ki bu süreçte de zaten hakkımız olan hususları mücadele ederek adeta söke söke alacağız. Son on sekiz yılda özellikle ülkemize kazandırdığımız eserler ve hizmetlerle iki önemli hedefi birlikte gerçekleştirdik. Öncelikle geçmiş yetmiş dokuz yılın eksiklerini tamamladık. Eğitimde okul sayımızı seksen yedi bine ve öğretmen sayımızı dokuz yüz altmış beş bine çıkartarak yüz otuz iki yeni üniversite kurmak suretiyle yüksek öğrenimi yaygınlaştırarak fırsat eşitliği sağladık.
Sağlıkta inşa ettiğimiz ve ambulansından cihazına kadar en modern şekilde donattığımız her seviyedeki sekiz bin beş yüz sağlık kurumumuz, tüm dünyanın gıptayla baktığı genel sağlık sigortamız, yeni istihdam ettiğimiz yedi yüz yirmi üç bin sağlık personelimiz ile tarihi bir reformu hayata geçirdik. Ulaşımda inşa ettiğimiz yirmi bir bin kilometre yeni bölünmüş yol, bin dört yüz kilometre yeni otoyol, dört yüz yetmiş üç kilometre yeni tünel, yakında uzunluğu iki bin kilometreyi bulacak yüksek hızlı tren hatları hizmete açtığımız otuz yeni havalimanı ile sadece mesafeleri kısaltmakla kalmadık, gönülleri de birbirine yakınlaştırdık. Sanayide KOBİ'leri ve organize sanayi bölgelerini destekleyerek, yüksek teknolojiye dayalı üretimi teşvik ederek, kendi ihtiyacımızı karşılamanın ötesinde ihracatımızın gücünü artırdık. Savunma sanayinde mevcut altmış iki savunma sanayi projesinin üzerine bütçesi altmış milyar doları bulan yedi yüz proje daha ekleyerek kendi kendimize yeterlilik oranımızı yüzde yirmilerden yüzde yetmişler seviyesine çıkardık. TOKİ vasıtasıyla vatandaşlarımızın hesaplı, hızlı ve güvenilir şekilde ev sahibi olmasına öncülük ederken millet bahçeleri ve millet kıraathaneleriyle şehirlerimizdeki hayat kalitesini yükselttik. Şu an itibariyle bakınız bu yıl yüz yirmi bin TOKİ konutu hızla hayata geçirmenin gayreti içerisinde. Otomobilde aynı şekilde şu anda yoğun otomobil satışı var. Tarımda kapsamlı destekleme ödemeleriyle çiftçimizin alın terinin karşılığını almasını sağlarken bu sektördeki üretim ve ihracatımızın değerini yaklaşık beş kat artırdık. Her alanda hamdolsun benzer başarı tablolarıyla karşı karşıyayız. Bütün bunlar Cumhuriyet tarihinin tamamında yapılanların kat be kat üzerinde yatırımları, eserleri, hizmetleri ifade ediyor. Aynı zamanda bu çalışmalar ülkemizin gelecek yarım asrında yapacağı atılımların da altyapısıdır. Akkuyu Nükleer Güç Santralimizin ilk reaktörünü inşallah iki bin yirmi üç yılında devreye alıyoruz. Bu projeyle hem elektrik üretimimizi çeşitlendirmiş hem de enerji portföyümüzün daha dengeli bir yapıya kavuşmasını sağlamış olacağız. Madenlerimizin gün yüzüne çıkarılması için yoğun çalışmalar içindeyiz. Kömür üretiminde Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırarak yüz bir buçuk milyon tona kadar ulaştık.
Bor cevheri başta olmak üzere diğer madenlerimizde de işlenmiş ürün dönemini başlattık. Daha önce teknoloji yetersizliği nedeniyle yurt dışına ham madde olarak sattığımız madenlerimizi artık burada kendi teknolojimiz ve kendi insan kaynağımızla işleyerek ihraç edeceğiz. Böylece madenlerimizin değerini yerine göre bire sekize, bire yirmi dörde bu kadar artan oranlarda inşallah değer kazandıracağız. Enerji yatırımlarımızdan en büyük payı yenilenebilir enerji sektörümüz aldı. İşte bugün attığımız adımlarda yenilenebilir enerjiyi görüyoruz. Yenilenebilir enerjide dünyanın sayılı ülkeleri arasındayız. Yenilenebilir enerji kurulu gücünde dünyada on üçüncü, Avrupa'da altıncı sırada yer alıyoruz. Hidroelektrikte dünyada dokuzuncu ve Avrupa'da ikinci, rüzgarla dünyada on ikinci ve Avrupa'da yedinci, güneşte dünyada on dördüncü ve Avrupa'da yedinci, jeotermalde ise dünyada dördüncü ve Avrupa'da birinci sıradayız. Türkiye'nin ilk yerli entegre güneş paneli fabrikasının açılışını inşallah ağustos ayında gerçekleştireceğiz. Yıllık beş yüz megawattlık güneş paneli üretecek fabrikamız bin dört yüz kişiyi de istihdam edecek. Bu fabrika sadece Türkiye'nin değil, bölgenin de ihtiyacını karşılayacak, özellikle böyle güçlü bir kapasitede üretim yapacak. Türkiye büyür ve gelişirken enerji tüketimi daha da artacaktır. Son on sekiz yılda elektrikte ortalama yüzde beş talep artışıyla O E C D ülkeleri arasında ikinci sırada yer alıyoruz. Bu artışın yerli ve yenilenebilir kaynaklar öncelikli şekilde karşılanması için son on sekiz yılda yıllık ortalama yüzde altı virgül birlik kurulu güç artışıyla O E C D ülkeleri arasında ilk sırada yer aldı. Son on sekiz yılda devreye aldığımız altmış sekiz bin megawatt kapasitenin yüzde elli beş virgül dördünü yerli ve yüzde kırk dokuz virgül üçünü de yenilenebilir kaynak oluşturdu.